Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry 4 Special Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Dante'deyiz tekrardan. Nero'yu ve Kyria'yı Kraidon'un sözüyle kurtarmamız lazım. Kraidon'un ölürken son sözlerinden bir tanesi olan Kyria'yı ve Nero'yu lütfen kurtar demişti. Onları kurtar demişti. Ve Dante de böyle şeyleri geri savurmayı sevmez. O yüzden devam. Let's go. Level 3'leri alalım. Almışız zaten hepsinde. Güzel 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 ki. Level Trigger gerek yok. Zaten almışız. Ability, get more orbs. Gerek yok. Rebellion'da bir şey var mı? Ya aman al ya. Allah seni ne yapmasın. En azından güzel sahneler ortaya çıkarırım. Ve başlayalım. Merak etmeyin, bu önceki bölüm gibi 5 milyar yıl anlatmakla geçmeyecek. Şimdi bu bölümün olayı şu. Şu anda şeytani kapı açıldığı için şeytan kapısı yani ne derler? Ne kapısıydı lan o? İşte cehennem kapısı açıldığı için şu an her şey boka sardı. Açık ve net. Çok fazla büyü var etrafta ve bizi sürekli bölümün sonuna gitmek için oyalayacak milyonlarca tane büyü kapısı var. Az önceki arkada gördüğünüz böyle morumsu büyü bulutu gibi. O büyü bulutları bizi engelliyor işte. Normalde gitmemiz gereken yer gördüğünüz gibi karşı taraf. Önceki bölümlerde bir tane yılan öldürmüştük. Yılan kadın öldürmüştük. Burada öldürmüştük onu. Böyle ejderhamsı yılan bir kadın öldürmüştük. Buraya gitmemiz gerekiyor ama önümüzde gördüğünüz kara bulutlar bizi başka yerlere atıyor. Onu tahmin etmemiz gerekiyor tam olarak. Ben de nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyorum. Açıkçası ne yalan söyleyeyim. Bu bölüm biraz zaman alabilir. Ha, burada da kapı var, güzel. Burası nereye gidiyor? Ya olduğumuz yere geri geldik. Peki bir dakika. Peki bir dakika. Arkamızdaki çıkan kapı ne? Hadi bunu geçtim. Bu kapı ne?
Bu kapı ne? Ulan en başlangıç attın bizi. Bu büyü ortamından çıkmamız için yılan kadını öldürmemiz lazım. Sonrasında merkeze gidebiliyoruz. Asıl oyunun ilk başlangıç yerine gidebiliyoruz. Ne senin amına. Hadi gidin ya. Bu kapı nereye gidiyor? Ne güzel. Uhu. Nasıl lan o kadar spamladım. Hiç mi bir işe yaramadı? Bu kapılardan bir tanesine gittiğimi hatırlıyorum bu arada ama burası nereye gidiyor? Ne kadar güzel dizildiler lan o sırada, onu fark ettim. Ya o nasıl bir atlayış şekli ya? Küçük minik bir aksaklık yaşandı, devam edelim. Nereye gidiyorsun amına? Manyak ya. Lan git işte daha öf. Başlayacağım şimdi platformuna da sana da. Bu muydu lan yoksa gittiği yer? Galiba buydu. Yes. Nice.
<clears throat> İşte işler burada kötüleşiyor. Buradan nereye gideceğimi hatırlamıyorum. Bir dakika. Şimdi ileri gidersek sıçtık. Sağ üst sağ mıydı? Merak ettim. Sağ demiş. Yaklaşma lan bana. <laughs> Ne? Gitsene işte daha öf. İleri arka sol muydu? Deneyeceğim teker teker, yapacak bir şey yok. Arka, sonra sol. Aynen, sonra sol. Ya da sağ. İleri arka sol. İleri arka sağ ya da ileri arka ileriydi. Tam sol demiş. Ya hadi öl işte la. Bunlardan can düşüyor mu? Düşmüyorsa sıçtık çünkü. Düşmüyormuş. Niye? Sürekli her şeyi tekrardan baştan alıyor ya oyun. O çok sinir bozucu. Şimdi geri. Sonra sağ. Sol değilse sağ. Çünkü öne gittik bir kere. Ya mantıken. Bir büyü yani bu. Sonra sol. Ben burayı hatırlamıyorum lan. Bakayım. Siktir ya.
<laughs> Güzel bir hareket o ya. Tamam. Şimdi ileri. Senin ananı şimdi beni sal. Beni sal, seninle ilgilenmiyorum. O kadar umurumda değilsin ki. Sağ sağ mı acaba? Bence sağ sağ. Sağ bir kere gittik, tamam. Şimdi ikinci kere gideceğiz. Sol değil çünkü. Ön, arka, sağ, sol değil. O zaman sağ. Aynen öyle. Geldim amına koydum, bağırma oradan. Nero seni öldürmeyi becerememiş ha.
Huh?
Gel bakalım. Şeytan kapısı açılınca etrafına çocuklarını yayan gerizekalı. Öldürülünce de çocuklarım diye bağırıyor.
Huh.
Ha. Futbol oynuyor sanki, tipe bak. <laughs> Hop. <laughs>
What in the... Who the hell?
Sen de kimsin?
Glad I got your attention. I was beginning to feel a little ignored.
Dikkatini çektiğime sevindim.
You
Birazcık umursanmadığımı düşündüm.
fate I offer is to unify and spend eternity with a child of mine!
Ya o kadar umurunda değil ki adamın. <laughs> Ya ne diyor sen de, aman ya.
<sighs> As appealing as that sounds, I think I'll pass.
Ne kadar ilgimi çekmiş olsa da sanırım ben geçiş yapacağım buna. Sanırım ben bunu paslayacağım.
Though a fight every now and then does make life a little more interesting, don't you think?
Düşünüyorum da azıcık da kapışmak az da olsa buz da olsa insanı yerine getiriyor ya. Huhuhuhu. Aa, o vuruyor muymuş lan? Ah, canım acıdı. Abi inanılmaz, abi inanılmaz, abi inanılmaz ki.
Okey. Ve Royal Guard'daydım. Amına kodum, Sword Master'da değilim. Nereye gidiyorsun ya? Amına koyayım. Ebesinin amından vur.
Senin ananı sikeyim. Siktir git buradan. Senin ormanını da senin çocuğunu da sikeyim. Siktir git buradan. Rak kafalı.
I think that look suits you better.
Ha, bu sana daha çok uyuyor. Uf, sinir krizi geçirdim gerçekten ya. Turbo modundan nefret ediyorum bu oyun modunun. Oyunun.
One down.
Biri gitti. Biri düşük. Düştü, öldü, bitti, bu kadar. Yes! En sevdiğim silahlardan bir tanesi. Gilgamesh'ti yanlış hatırlamıyorsam ismi. Wow. <laughs> Ya. Yey. Woohoo. Yeah. <laughs> To the go. Biri düştü, diğer ikili kaldı. Gilgamesh, evet ismini doğru hatırlıyorum. Anasını satayım, hiçbir zaman ismini hatırlayamamıştım bunun var ya. Evet, artık daha fazla şeyimiz var. Ya! Ha bu arada Dante atak yaparken fark ettiniz mi, maskesini takıyor. Da. Da da. Woohoo. Bu hata özlemişim. Let's go. Woohoo. İşte bölümü bu şekilde bitiriyoruz. Aa, çok uzun bölüm oldu. Büyük ihtimal editleyip küçültmeyi sağlayacağım. 30 dakika mı harcadım amına koyayım. Enemy handicap gerçekten ya.
Hayatımdaki en nefret ettiğim bölümlerden bir tanesi olacak. Yani yeni bir bölüm eklenmiş olabilir. En sevmediğim bölümler kısmına. Devil May Cry 4 hakkında. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Küfürlerim için tekrardan özür diliyorum. Yani rahatladım açıkçası küfür edince. <laughs> O şekilde zaten aldım. Küfür etmedim, etmedim, etmedim bütün el boyunca. Zaten editleyeceğim o sakin kaldığım kısımları. Büyük ihtimal zaten sonda aldım. Bir şey yaptım ya senin anam anam falan diye böyle bir tane koydum. Kodum ona böyle oturtturdum oturduğu yere. Hadi bakayım dedim. Si. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.